Nasılsınız?
Sağ ol Kerim ağa, sen nasılsın?
Zoom görüşmesinde Başkan Şahin'in yanı sıra kampanyaya verdiği büyük destekle bilinen Cemile Pehlivan, Minik Ahmet'in teyzesi Ümmühan Sarı ve ablası Beril Çaltı da hazır bulundu.
Bak Ahmet, bak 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 dur. Ahmet bak Ahmet.
Alanya halkının büyük desteğiyle tedavi olması için toplanan paranın ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde tedavisine başlanan Minik Ahmet'in tedavi sürecini de yakından takip eden Başkan Şahin de yaptığı açıklamada, Amerika'da tedavisi devam eden minik yavrumuz Ahmet bebeğimizin ilk adımına şahit olduk dedi.
İzniyle. Hani tabii ilaç tam etkisini
Zoom üzerinden yapılan görüşmelerde duygusal anlar yaşandı. Başkan Şahin, Minik Ahmet'in ablası Beril'in 4 yaş pastasını kampanyanın en büyük destekçilerinden Cemile Pehlivan ve Ümmühan Sarı ile birlikte kesti. Baba Kerim ve anne Pınar Çaltı'nın doğum günü nedeniyle büyük mutluluk yaşadığı gözlerden kaçmadı. Ahmet'imiz ilk adımını atarken ailemizin büyüğü olarak gördüğümüz Mehmet Başkanımızın da mutluluğumuza ortak olmasını istedik. Kendisi de bize sürpriz yaptı diyen Baba Kerim Çaltı da uzun süredir yanında olmadığımız kızımız Beril'in 4. yaş gününü kutladık. Çok mutlu olduk. Allah ondan razı olsun diye konuştu.
Bir şey demeye gerek yok. O benim baş tacım.
Tabii ki.
Allah bin kere razı olsun ondan da.
Sizden de razı olsun.